Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilgisayardan bir video geldi. Bundan sonra da böyle gelmesini planlıyorum. İstediğiniz videolar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Bu bir Discord eğitim videosu olacak. Başlıkta da gördüğünüz gibi ses problemini anlatacağım size. Yani öyle konuşurken arkadaşlarınıza falan değil de yani birazdan anlatacağım. Bu arada Discord sunucuma gelebilirsiniz. Darkside public bir sunucu. Şu an kapalı ama. Tagı da böyle. Sunucuya gelip nokta tag yazarak tagına bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi biraz geç geldi ama yine de geldi sonuçta. Bunu kopyalayıp isminizin yanına yapabilirsiniz. Bunları kapattım çünkü yani spoiler olmasın diye, sunucuya kayıt olduğunuzda çıkar zaten. Şimdi kullanıcı ayarlarınıza tıklayın arkadaşlar. Aşağı gelin. Burada yayıncı modu var. Bunu aktif edin. Sizde aktif halde olmayacak. Kapalı halde olacak. Mesela bak böyle bir ses geliyor. Bilmiyorum şu an videoya geliyor mu bilmiyorum da. Herhalde geliyor. Ama gelmiyorsa da yani böyle bu böyle değişik bir ses geliyor. Bunu açarsanız yani o ses kapanıyor direkt. Çıktığınızda da yayıncı modu etkinleştirin. Kendine dikkat et dostum yazıyor. Buraya çarpıya tıklayın, bu kapanıyor zaten. Yalnız tek bir kötü yanı var. Mesela arkadaşlarınıza sesliyseniz biri sese yani ses kanalına girdiğinde onun girme sesi size gelmeyecek. Yani öyle bir sıkıntısı var. Videomuz bu kadardı. Kısa bir videoydu. Eğitim videosu olacaktı. Ya iki günde yani geri döndüm. Bayağıdır bir video atmıyordum. Bir yıldır falan atmıyordum. Artık iki günde bir, bir günde bir <laughs> falan öyle videolar gelecek. Böyle eğitim videoları gelecek. Siz de istiyorsanız böyle eğitim videoları çekebilirim. Ne hakkında yani bilmediğiniz şeyleri sorun bana. Ben araştırıp veya biliyorsam da yapabilirim. Yorumları yazın. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Görüşürüz.